Çalıştır abi balyalamayı. Gel bakalım. Şu an topluyoruz. O tırpanla alıyor. Normalde alıp alıp işini atması gerekiyor ama öyle bir şey yok. Buradan gözüküyor. Koşarken bile saçmalıyor zaten. Kapağını kapattı. Sıkıştırdı. Oo, harika. Bir tane daha. O tam topladıktan sonra duracağım çünkü. Şöyle yapalım. Bu tarafa doğru gidelim. Baya baya topluyor yalnız. Evet, şimdi duralım. Sıkıştırdı. Çok iyi. Aleti bırak be. Bunun ağırlığı ne kadarmış bu balyanın? Sarılması gerekiyor diyor. Hasat edildi. Yok, bu tarla balya bilgisi seksen bir kilo. İyi.